Sizlere aktarmıştık. TGB üyeleri İskenderun'da NATO askerlerinin başına ilan ettikleri gibi çuval geçirmişlerdi. Sonrasında da polis kentte TGB'li avı başlatmıştı. TGB Genel Başkanı İlker Yücel ve 30'u aşkın TGB'li genç kelepçelenerek gözaltına alınmıştı. TGB üyeleri İskenderun'da gözaltına alınan arkadaşlarına destek vermek için İstanbul'da Gümüşsuyu'nda Alman Konsolosluğu önünde yürüyüş düzenliyor. Şimdi arkadaşımız Sinem Karataş ayrıntıları canlı yayında aktaracak. Sinem, söz sende.
Evet, şu an Alman Konsolosluğu önündeyiz. Neden Alman Konsolosluğu önünde olduğumuzu açıklayacağım ancak önce olayı özetleyelim. Bildiğiniz gibi Patriot füzelerini İskenderun'da yurda giren Patriot füzelerini TGB'li gençler karşıladı. TGB'li gençler NATO askerlerine adeta unutulmayacak bir ders verdi. Sözlerini yerine getirdiler ve çuvalı NATO askerlerinin başına geçirdiler. Bununla akabinde TGB Genel Başkanı İlker Yücel ve beraberindekiler gözaltına alındı. İstanbul'da da TGB'li gençler bunun üzerine soluğu Alman Konsolosluğu önünde aldı. Şimdi bir basın açıklaması gerçekleştirecekler. Sözü onlara bırakıyoruz.
Değerli basın mensupları, bugün burada Almanya Konsolosluğu önünde toplandık. Öğleden sonra İskenderun'da NATO'nun o katil sürüsünün işgalci askerlerine bizim TGB'li yöneticilerimiz başta İlker Yücel olmak üzere bu ülkenin kahramanları başlarına çuval geçirerek gereken cevabı verdiler. Sonrasında ne mi oldu? Sonrasında bütün TGB yöneticileri 42 arkadaşımız gözaltına alındı. Bunu burada kınamamızın bir önemi var. Almanya Konsolosluğu'nun önündeyiz. İlan ediyoruz. NATO bir katiller örgütüdür. Orta Doğu'yu kana bulayan, dünyayı sömüren emperyalistlerin jandarmalar görevini yürütmektedir. Ve bugün olan şey aslında NATO'nun çuvallamasıdır ve çuvallanmasıdır. TGB'nin yurtsever devrimci gençler, TGB'liler İskenderun'da iki Alman üst düzey subayını başlarına çuval geçirerek gereken cevabı verdiler. Biz söylemiştik. Almanya'nın, buradan sesleniyoruz, Almanya konsolosluğuna da meclislerine girdik. Meclislerinde Uyardık. Biz demiştik. Buraya gelmeyin. NATO'nun bu kanlı planlarına sessiz kalacağımızı düşünmeyin. Çuvallarımız hazır dedik. Uyardık. Uyarımızı dinlemediler. Buradan bir kere daha uyarıyoruz. Almanya'yı bu kanlı emellerinden vazgeçmeye çağırıyoruz. NATO'nun bu kanlı planlarında yer almamaya çağırıyoruz. Yenilecekler. Burası kesindir. NATO kaybedecek ve kaybediyor. Orta Doğu'da hakim olma şansları kesinlikle yoktur.
NATO defol! Bu memleket bizim!
NATO defol! Bu memleket bizim! NATO defol! Bu memleket bizim! 42 arkadaşımız gözaltında. Suçları ne? Suçları falan yok. Yasa dışılığı yapan bu gözaltı eylemini uygulayanlardır. Hiçbir meclis kararı olmadan Türkiye komşularıyla savaşa sürükleyecek bu patriotların İskenderun'a konuşlandırılması meclis kararı olmadan suçtur. Suçtur. Biz bu suça kayıtsız kalamayız. O yüzden o iki Alman subayına onların başına çuval geçirmek bütün Türk gençliğinin en meşru hakkıdır. En meşru direnişidir. Buna hiç kimse itiraz edemez. Suçu onlar işliyor. 42 arkadaşımızı gözaltına alarak. Onlar bu ülkenin kahramanlarıdır. Bu halk onları bağrına basıyor. Bugün emin olun bu eylemin ardından İskenderun'da 42 arkadaşımızın gözaltına alınmasına tüm Türkiye halkı tepki gösteriyor ve gösterecek, daha da büyük tepkiler gösterecek.
Çuvala, çuval, işgale direniş!
Çuvala, çuval, işgale direniş! Çuvala, çuval, işgale direniş! Çuvalladılar, çuvallandılar. NATO askerlerinin bugün yaşadığı şey budur. Ve o NATO'nun, emperyalizmin işbirlikçiliğini yapan, suç işleyerek o patriotları İskenderun'un limanına getirilmesine onay veren, Türkiye NATO toprağıdır diyen Recep Tayyip Erdoğan anayasal bir suç işliyor. Bu suç, Türkiye NATO'nun toprağıdır demek anayasal bir suçtur. Vatana ihanet kapsamında bu lafı söyleyenler, BOP eş başkanları kesinlikle yargılanacaktır. Kesinlikle onlar gözaltını yaşayacaktır, onlar tutuklanacaktır. Türkiye'nin devrimci yarınlarında.
BOP eş başkanların yeri, BOP eş başkanlarının yeri o zindanlar olacaktır. Buna kesinlikle inanıyoruz. Çünkü NATO yeniliyor. Çünkü emperyalizm yeniliyor. Ve Orta Doğu'da tutunamıyorlar. Onların işbirlikçileri de onlarla beraber yenilgiye mahkumdurlar. Bunu buradan ilan ediyoruz.
NATO'nun uşağı Recep Tayyip Erdoğan.
Türkiye Gençlik Birliği o patriotlar sökülüp atılmadan bu katil örgütün, NATO'nun yabancı askerleri Türkiye'den defedilmeden suskun kalmayacak, oturmayacak yerinde. Tüm Türkiye'de, İskenderun'da başta olmak üzere o üsleri kurdukları yerlerde, o patriotları koydukları yerlerde biz çuvallarımızla birlikte hazırız. Def edeceğiz NATO'yu. Türkiye'den söküp atacağız o patriotları. Ve buradan çağrımızdır. Bütün Türkiye halkına çağrımızdır. Ayağa kalkmaya davet ediyoruz. Bütün İskenderun halkını da, Türkiye halkını da buna isyan etmeye, asi olmaya davet ediyoruz. Çünkü işlenen bir vatana ihanet suçudur. O yüzden 42 arkadaşımızı gözaltına alarak bizi durdurabileceklerini sanmasınlar. Son bir yılda 500'ün üzerinde tutuklama yaşadı Türkiye Gençlik Birliği üyeleri. Hiçbirinden de ceza almadık suç işlemediğimiz için. Ve bu cezalandırma girişimlerinin hepsi Türkiye Gençlik Birliği'ni daha da büyüttü. Mücadelemizi daha da, daha da ileri noktalara taşıdı. O yüzden bu 42 yöneticimizin gözaltına alınması yine aynı sonucu verecek. Ve biz o patriotları söküp atacağız. NATO'yu ve onun askerlerini Türkiye'den def edeceğiz. Ve çağrımız yarın İskenderun'a TGB Genel Merkezi yöneticileri İskenderun'a gidiyoruz. İskenderun halkına çağrımızdır. Yarın hep beraber ayağa kalkacağız. O gözaltındaki kahramanlarımızı hep beraber alacağız o gözaltılardan. Ve NATO defedilene kadar, patriotlar sökülüp atılana kadar mücadele edeceğiz. Edecek miyiz arkadaşlar? Edeceğiz! Mücadele edecek miyiz? Edeceğiz! Patriotları söküp alacak mıyız? Alacağız! NATO'yu def edecek miyiz? Edeceğiz!
Patriotlar sökülüp atılacak.
Patriotlar sökülüp atılacak. Patriotlar sökülüp atılacak.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Evet, NATO askerinin başına çuvalı geçiren TGB'li gençler Alman konsolosluğu önünde kararlılıklarını sürdürüyorlar. Aynı zamanda İskenderun'da gerçekleşecek eyleme davet ediyorlar tüm yurttaşı, tüm Türkiye'yi.
İşbirlikçi kahrolsun ABD, işbirlikçi AKP.
Siz protestoya aktarmaya çalıştık. Ulusal Haber ekranından son dakika haber merkezi.
Evet, arkadaşımız Sinem Karataş'a teşekkür ediyoruz. TGB üyeleri İskenderun'da gözaltına alınan arkadaşlarına destek vermek için İstanbul Gümüşsuyu'ndaki Alman Konsolosluğu önünde eylem ve basın açıklaması gerçekleştirdi. Biz de bunu canlı yayınla ekranlarınıza